Evet arkadaşlar, ikinci soru. 2 bölü x kare artı x artı 1'in grafiği hangisi demiş. Şimdi önce burada birkaç şık hemen ele verelim. X yerine ben 0 yazsam ne olur y'miz? 2 bölü 0 0 1 2. 0 için 2 olacak. 0'a 1 demiş ıska. 0 için 2 olmuş olabilir. 0 için 2 olabilir. 0 için eksi 1 olmuş ıska. 0 için eksi 1 olmuş ıska. Dolayısıyla bak ben şunları hepsini silebilirim. Adana, Denizli, Edirne. Şu üçü gitti. Ne kaldı? Sadece Bursa ile Ceyhan kaldı. O da nereden bulacağız? Şu maksimum olan yer eksi bölü 2 diyor. Maksimum noktası 0 diyor. Bunu nasıl anlarız arkadaşlar? Maksimum noktasını birinci türev 0 eşit değil mi? Birinci türev nedir bunun y üssü? Neydi? Birincinin türevi. İkinin türevi 0 çarpı aşağıdaki x kare artı x artı 1 eksi birinci çarpı ikincinin türevi 2x artı 1 bölü işte paydanın x kare artı x artı 1'in karesiydi. Şimdi bunu 0 yapan değer demek yukarıya 0 yapıyor. Şuradan 0 ya. Şuraya 0 yapan değeri bulacağız. Eksi 2 çarpı 2x artı 1'i 0 yapan değer. Şurası 0 olması lazım. 2x artı 1 eşittir 0. X eşittir eksi bölü 2. Birinci türev 0 yapan değer eksi bölü 2. Bu ne demek? X eksi bölü 2 noktasında bir maksimum var demektir. 0 noktasında değil. O zaman doğru cevap C seçeneği olur diyoruz.